Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yusuf ve Deniz ile Rivals gireceğiz. Bekle, Deniz çıktı mı lan? Yusuf bir çıksana.
Tamam.
Deniz çıktı. Ve ben altına yükseldim beyler. Kolay yolla altına yükselmek yani yani. Yanimsi. Bak yanimsi. Yama. Deniz geldi, bekle. Abi başka video, oyun videosu, obby videosu çekebilirim. Ama ilk önce Rivals videosu çekmeye karar verdim. Çünkü abi yani üç kişi. Yusuf orada mısın?
Buradayım.
Tamam. Yine üç ve üç başlatıyor. Bakın bu mavili olan Yusuf. Deniz de bu. Ve şimdi ışınlanıyoruz. Oh. Şey seç. Battleground.
Oha, herkes çıktı seçti mi?
Neyse, herkes zaten eğleneceğini biliyor. Çünkü burada oyun ustası ve Deniz var. Şimdi bro. Bak Yusuf, ben buraya smoke atacağım ve koşuyoruz oraya. Adam burada bir tane. Neyse almış. Yukarıda bir tane var. Arkadaşlar bu arada crosshair'ımı değiştirdim. Çünkü böyle daha iyi gözüküyor. Daha iyi headshot çekebilirim. Yanimsi.
Beyni değiştirdin.
Crosshair var ya böyle ortada olan şey.
He, biliyorum.
Onu değiştirdim. Çünkü daha güzel ve daha hızlı headshot çekebilirim. Bu arada kırmızılar arkadaşlar headshot demek. Bunu bilmiyorsaydınız.
Arkacı ya.
Ben vurmuştum ama. Neyse.
Bir sniper'ım olsa var ya. Daha yeni başladım ben.
Vallahi seni şu an otuz levele kastırıyoruz. Çünkü dereceli gireceğiz. Of! Bak babanın eğimi. Babanın eğimi. Ve arkadaşlar yeni silah aldım. Yeni silah eşittir daha iyi olmak. Ee, Revolver, Fist ve Flashbang.
Ne aldın?
Abi ben Flashbang'i taktiksel o amaçlı kullanıyorum. Headshot'la aldım. Bak.
Ben
Besele. Rush attım. Kolay olacak ki abi bu. Yani. Bak buraya gidiyoruz. Aldım. Abi yani kolay ya bu adamlar. Yusuf bu arada e, V S gel yani Deniz'le sen işte V S atın bence. Bunu da videoya ekleriz.
neden oğlum?
bir ve iki oğlum. Adamları eğlendiririz işte. Yani benim izleyicileri.
Adamları.
Tabii oğlum. Hayır ya.
Ya oğlum ben ilk defa başladım daha şey bilmiyorum ki bu oyunu.
Silah sıkmayı biliyor musun? Biliyorsun. Biliyorsan oyunu da biliyorsun demek. Ama seni bir ilk önce otuz levele kastıracağız. Level lavaş C beş baba R M Arman. Oo kasa orijinal. Bak bu adamlar da net sniper kullanacak.
Ya bu ne?
Bu adamlar net sniper kullanacak. Çünkü bu harita sniper haritası.
Kolay. Abi bıçağı ne alaka?
Diğeri nerede?
Bu salak ne yapıyor? Adam Allah diye
Hı. Oğlum neden bağırıyorsun lan?
şuraya smoke atıyor.
E, nereye gitti bu?
Burada pinlediğim yerde. Of! Baba skills. Bak görüyor musun?
Neredesin?
Baba skills.
Ben gelene kadar sen aldın.
Vallahi oyun ustasıyım abi işte. Sisi göndermemiş miyim? Hayır ya. Şu katana kötü.
Hayır, hayır.
Yusuf silahla tara, silahla tara, silahla tara.
Ya
Pistolle demek istemiştim.
bak dedim. Olmuyor dedim ben sana.
Pistolle tara demek istemiştim ama.
Ya öyle bir silah yok bende oğlum.
Ya tabanca var ya ikinci bölümde.
Evet kanka, bende aynısı yok. Ben farklısını kullanıyorum.
E tam onu kullan.
Sanki bir işe yarayacak da.
İşe yarar bu arada.
Lan oğlum daha oyuna daha yeni başladım bir kez.
Ya oğlum silah sıkmayı biliyor musun? Biliyorum. O zaman oyunu da biliyorsun.
Yok bilmiyorum, Allah Allah bu biliyorum.
Sende Molotov mu var?
Buna yumrukla da alsana İlkay.
Olsun. Ben yine de sniper'la headshot çektim.
Bu ya.
Bak sosisli şeyi var. Anahtarlığı var.
Bende de var.
Ya abi başlayacağım şu katanaya ya. Hepsi de burada. Yusuf bomba atsana oraya.
Bomba mı kullandım ki?
Ha tamam.
Ya ben daha yeni başladım diyorum. Ben neden buradayım oğlum?
Oğlum!
Git denize çek.
Bak silah sıkmayı biliyor mu? Evet.
Hayır.
Nasıl?
Bilmiyorum kral.
Aynen.
Saat kaç çekilmiyor mu yani? Onu da bileceğim tabii.
E tamam.
Bu gibi bak bu gibi oyunlar.
Abi onun gitmesi lazımdı ama.
Abi böyle bir şey yok bu şarkın. Neyse. Değil mi? Ya İlkay bana farklı oyunlarla gel.
Dön dön.
Bana neden böyle oyunlarla geliyorsun?
Ya hangi oyunla gireyim?
Bilmiyorum. Ya hayır. Ya gerçekten şu adam. Peki bakayım. Buradaki adam nereye? Hayır. Nerede adam? Bana hasar verdi.
İçeri girdi. Yok girmemiş.
Dışarıda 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 dışarıda.
Gördüm. Kandığımı mı düşünüyorsun? Au!
Ne bağırıyorsun lan?
Kes.
İzle ve gör baba. Ben bunların canını azaltıyorum. Öldüm. Ama canları az kanka. Lan bu Deniz ne yapıyor?
Abi bu katanaya ben hep kanıyorum ya.
Ya abi.
Ben taramalıyı aldım valla. Bak şurayı ben bir kapatacağım. Şurayı da kapatacağım.
Yardım gerek.
Asıl bana yardım, yardım lazım. on altı canım var.
Hayır. Biz kaybettik bu turu. Of! Kolaysın. Ko kolaysın. Ç çerezsin. Ç çerezsin. Bak. Easy.
Kanka ben çıkayım ya.
Hayır çıkma.
Neden? Ya ben sıkılıyorum böyle oyunları, hiç sevmiyorum.
Ya gel bir tur daha gir.
Roblox'taki bu s- savaş oyunları kötü oluyor.
Bir tur daha gir. Zaten bekle, bu zaten son.
İnşallah. Oğlum Roblox'taki savaş oyunları kötü oluyor. C S olsaydı tamam da. Oyun pay to win'den ibaret.
Yine aynı kişilerle karşılaştım. Yine aynıları.
Ya emin misin?
Evet. Battleground seç bu arada.
Aa, bu sefer net Battlegrounds. Hadi bakalım.
Hadi.
Hayır, hayır.
Hadi. Abi!
Ben oy verdim oraya.
Taramalı. Revolver. Fist. Ve Smoke.
Ve su, su, sumak, su, su, sumak, su, su, sumak.
Abi birisi dedi ki it's you again. Bro. A F K beleş.
Ne oldu lan?
Adam denize atladı.
İyi kanka kokuttun ya.
Ne alaka? Helal Deniz.
Bu arada Deniz kim biliyor musun Yusuf?
Senin okul arkadaşın değil mi?
Ve en sevdiğim arkadaşım.
Oo, hayırlı olsun.
Eyvallah. Birbirimizi trollüyoruz.
Bir dakika, ben neden hayırlı olsun dedim ki?
Sen de benim kardeşimsin.
Nasıl trollüyorsunuz?
Yani o bana cik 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 sanki ben kuşmuşum gibi. Hani böyle ben, ben şimdi saçlarımı kestirdim ya. Bana kuş diyorlar. Öyle beni trollüyor. Ben de ona camış diyerek trollüyorum.
Hayır hayır, katana var, katana var.
Ya geleceğimi bildi. Hayır ölme. Ölmedim.
Aga benim hitbox'um seninkisinden daha kötü.
Ne alaka?
Kanka böyle bir şey yok. Oğlum Deniz ne yapıyor lan? Boş alana sıkıyor. Yok, yenildik.
Bu turu ama. Maçı değil.
O doğru. Ben bu sefer bir R P G alacağım.
İyi R P G.
Uçurayım mı sizi?
Of! Burada.
Hayır. Lan bu ne?
Yumrukladım lan.
Oraya girince düello bölgesi falan diyor. Bu ne?
Ha kanka haritanın dışına çıkarsan çıkırsan ya
Kırsan.
çıkarsan
Mükemmel Türkçe.
haritanın dışına çıkarsan e, sana uyarıyor. Ura- Aşırı Roblox oynayışımdan oldu bu.
Kırsan. Kırsan. Şart mı var oraya?
Hayırdır bro? El mi geleceğim?
Uy.
Ben yumruklama kralıyım.
Çok güzel. Hadi bakayım.
Evet.
Saksafonun gücü.
Tamam hadi çıkıyorum ben.
Bekle bir tur daha girelim. Çünkü bu tur sayılmıyor.
Ya oğlum bitir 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 daha iyi. Neden?
Oğlum aynı adamlardı çünkü.
İyi tamam. Farklı adamlar olsun.
Evet. Öyle olsun. Bordofon, Nescafe, Bordofon, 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 Bordofon. Battleground. Battleground seçildi zaten. Bordofon, Bordofon. Flashbang. Yusuf bak ben burayı flash atacağım. Flash atacağım. Flashlayacağım burayı.
Aldım.
Helal.
Bak bu son tur ha.
Ne?
Bak bu son tur.
Biliyorum. Yarın da girer miyiz?
Ben ne bileyim.
Nasıl ıskaladım hepsini? Hayır. Ya R P G kullanıcısı.
Kırmızı şey ne lan?
Burada, burada. Burada. Bir yerde. Neyse ikisi de yukarıda.
Hayır hayır hayır.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şu an sinirli değil. Ana o da beni revolver'la almış.
Kanka onun yanına gitmeyi dene.
Hayır. Ya bu ne? Bu ne oğlum?
Sıkıntı yok bro.
Oğlum siz nasıl ölüyorsunuz lan? Siz benden daha prosunuz.
Yemin et.
Ölmeyin. Yemin ederim.
Kur'an-ı Kerim çarpsın da. Gördüm. Bir tanesi smoke'ta.
Hayır. Kanka canı çok az. İlkay ne yaptın lan?
Profesyonel. Bak. Profesyonel oynuyor.
İlkay bak al kanka iki bir. iki bir bak al. O adamın canı az, o adamın değil. Yok yok öldün. Şu fire şeyi.
Şu flare gun'ı ben nefret ediyorum. Ondan nefret ediyorum.
Nefret ediyorum. Nefret ediyorum.
Allah.
Efendim.
Komik değil bu arada bu ha.
Ya şu arkadaşın nasıl ölüyor senin? Ne? Biz yenildik. Bak yenildiğimiz için bir tur falan da yok.
Tamam. Ya sniper.
Şu Ozan var ya. Ben Ozan'a gireceğim. Dibine gireceğim.
Ben de.
Ya şuradaki çok boş konuştu.
Bu Ozan bir gitsin. Defolsun. Hayır. İnşallah beni görmemiştir. Hayır. Yusuf orada. Beni korumanız lazım.
Neredesin?
Burada. Hayır.
Vuracak.
Ucuz atlattım.
Abo.
Clutch atmalıyız.
Lütfen alak.
Yusuf buradan saldıralım.
Comeback comeback.
Buradan saldıralım. Ya bir kovalama ya.
Peki, yak yenildik.
Uy, çok iyi aldı lan.
Tabii canım.
Keşke benim de sniper'ım olsa. Ya abi şu.
Ozan hayır.
Hayır. Ya abi şu Ozan var ya.
Yok, biz yenildik.
Ah be. Dört canla. Ya, hadi bay bay.
Hadi bay. Hadi adamlar şanslıydı ha.
Oğlum bak canım sıkıldı bak.
Neyse arkadaşlar bu ya neyse boş ver.
Farklı oyun çekeceksek olur.
Video zaten bitiriyorum. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşürüz.